Truva Savaşı. Tarih mi, efsane mi? Binlerce yıldır insanlığın hayal gücünü esir alan bu hikaye, Homeros'un İlyada destanıyla ölümsüzleşti ve Batı edebiyatının temel taşlarından biri haline geldi. Milattan önce on ikinci yüzyılda Ege'nin doğu kıyılarında, bugünkü Türkiye topraklarında yer alan Truva kenti, Çanakkale Boğazı'na yakın stratejik konumu sayesinde büyük bir güç ve zenginlik merkeziydi. Kent, Asya ile Avrupa arasındaki ticaret yollarını kontrol ediyor ve bu sayede muazzam bir refaha ulaşmıştı. Efsaneye göre Sparta kralı Menelaos'un eşi güzel Helena'nın Truva prensi Paris tarafından kaçırılması, tarihin en ünlü ve en kanlı savaşına neden oldu. Yunan kralları Agamemnon'un liderliğinde birleşti ve bin gemiden oluşan devasa bir donanmayla Truva'ya saldırdı. Gemiler Truva kıyılarına yanaştığında on yıl sürecek acımasız bir kuşatma başlamış oldu. Kuşatma boyunca Akilles gibi efsanevi savaşçılar kahramanlık hikayeleriyle destanlara konu oldu. Akilles, öfkesi ve savaş alanındaki inanılmaz gücüyle tanınan, yenilmez görünen bir savaşçıydı. Truvalılar güçlü surlarının arkasında direnirken kent içinde Hektor gibi cesur savunucular halkı umutla ayakta tutuyordu. Yunanlılar ise kenti ele geçirmenin yollarını ararken sayısız çatışmada binlerce asker kaybetti. Savaşın onuncu yılında Yunan komutan Odysseus zekasını kullanarak efsanevi bir plan geliştirdi. Dev bir tahta at inşa edildi ve bu at tanrılara sunulan bir hediye olarak Truva kapılarının önüne bırakıldı. Truvalılar Yunanlıların geri çekildiğine inanarak bu Geodaehan hediyeyi şüpheyle karşıladılar. Ancak Rahip Laokoon'un uyarılarına rağmen atı kentin içine almaya karar verdiler. Gece yarısı atın içinde gizlenen Yunan askerleri sessizce dışarı çıktı ve kent kapılarını diğer Yunan ordusuna açtı. Truva bir gecede yıkıldı, yakıldı ve tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Kadınlar esir alındı, erkekler öldürüldü ve büyük kent harabeye döndü. Yüzyıllarca mit olarak kabul edilen bu hikaye, bin sekiz yüz yetmişlerde Alman arkeolog ve iş adamı Heinrich Schliemann'ın Anadolu'da yaptığı kazılarla yeniden gündeme geldi. Schliemann, Homeros'un eserlerini kelimesi kelimesine ciddiye alan tutkulu bir araştırmacıydı. Hisarlık Tepesi'nde dokuz farklı yerleşim katmanı keşfetti ve bunlardan birinin, özellikle Truva Yapni katmanının Homeros'un anlattığı efsanevi Truva olabileceğini öne sürdü. Modern arkeoloji ve son yıllarda yapılan kazılar, Truva'nın gerçekten var olduğunu, önemli bir bronz çağı yerleşimi olduğunu, büyük bir tahribata ve yıkıma uğradığını kesin olarak doğruladı.
Kent kalıntıları, yangın izleri ve savaş belirtileri göstermektedir. Ancak Helena'nın kaçırılması, bin gemilik donanma, Truva atı ve tam on yıl süren kuşatma gibi destansı detayların ne kadarı tarihsel gerçek, ne kadarı edebi abartı ve mit, hala akademik tartışmaların odak noktasıdır. Truva Savaşı, tarih ile efsanenin iç içe geçtiği, gerçekliğin şiirle buluştuğu, arkeolojinin edebiyatla kesiştiği nadir ve büyüleyici anlardan biridir. Ve bu hikaye, insanlık belleğinde, sanat eserlerinde ve popüler kültürde sonsuza dek yaşamaya devam edecektir.